Cami, camiler, Nijer'de tam olarak neler oluyor? Gerginliğin en önemli nedeni dış sorun yani Nijer'in kaynakları. Çünkü Nijer uranyum rezervi açısından dünya ikincisi. Burada yılda yaklaşık 5 ton uranyum üretiliyor. Fransa'nın kimyasal ihtiyacının yüzde 30'unu karşılıyor. Aynı şekilde Çin'in de orada uranyum yatırımları var. Uranyum üretimi için bazı Çinli şirketlere de izin verildi. Bu nedenle dış güçler Nijer üzerinde anlaşmazlık yaşıyor. Nijer'de yaşanan bu gerginlikte hangi grup hangi gruba karşı ve yabancı ülkelerden kim kime destek veriyor? Şu anda orada birçok devlet olaya dahil olmuş durumda. Bunlardan biri de önce Nijer'i sömüren Fransa. Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri bir tarafta. Bunlar direkt olarak Nijer'deki olaylara dahil oluyorlar. Diğer tarafta da ECOWAS yani Batı Afrika Devletleri Ekonomik Topluluğu var. Bu topluluk askeri darbeye karşı duruyor. Bunların dışında Mali, Burkina Faso ve yine ECOWAS'ın kararını reddederek darbecilere destek veriyor. Ayrıca bu ülkelerin Rusya ile iyi ilişkileri var ve Rus paramiliter örgüt Wagner bu ülkelerde oldukça etkili. Peki Nijer halkı sömürgeci emperyalist ülkelere karşı herhangi bir ayaklanma içerisine giriyor mu? Bir tepki ve gösteriyor mu? Afrika kıtası yeni bir süreç yaşıyor. Daha önceki sömürgecilerden kurtulmak ve kendi yeraltı servetlerine sahip çıkmak istiyorlar. Çok iyi biliyorlar ki Fransa bölgeyi geriye götürdü ve kaynaklarını yağmaladı. Afrika'ya has olan petrol, uranyum ve altın dahil diğer tüm yeraltı kaynaklarını Fransa aldı. Şu anda Afrika'da yaşanan durum Fransa'nın bölgedeki nüfuzunun bitmesinden ve Afrika halkının kendi yeraltı kaynaklarını kullanmak istemesinden kaynaklanıyor. Genel olarak Afrika kıtasında hangi ülkede hangi yeraltı zenginlikleri var? Bize sıralayabilir misiniz? yani Batı Afrika bölgesini ele alacak olursak Fransa'nın yeraltı kaynakları açısından zengin olan ülkelerde nüfuzu var. Örneğin Fransa'nın sömürgesi olan Senegal, petrol, altın ve diğer yeraltı kaynakları açısından zengin bir ülke. Toprakları da ziraata elverişlidir. Fildişi sahili de Fransa'nın sömürgelerinden biri. O da dünyada en çok kakao bulunan ülkesi ve altın madenleri var. Mali yine Fransa'nın sömürgesi. Burada da altın, magnezyum, alüminyum ve demir madenleri ...madenleri bulunuyor. Nijer'de Fransa'nın sömürgesiydi. Bildiğiniz gibi bu ülkede uranyum ve altın bakımından zengin bir ülke. Aynı zamanda magnezyum madenleri de var. Son 30 yıl içerisinde yeni bir gelişme yaşandı. Çin, Afrika kıtasına girdi. Çin, Afrika'nın hemen her ülkesinde bulunuyor. Oradaki petrol, gaz ve diğer yeraltı kaynaklarını sömürüyor. Ekomas Nijer'e müdahale edeceğini açıkladı. Ama tarih vermedi. Herhangi bir müdahale durumunda... Afrika kıtası genelinde bir savaş çıkar mı? Eğer bir müdahale olursa Amerika'da dahil olur ve Rusya'yı temsil eden Wagner grubu da girer. Durum böyle olursa Amerika'nın da bu savaşa dahil olmaktan başka çıkar yolu kalmaz. Fransa da aynı şekilde. Ama bu savaşın çok uzayacağını sanmıyorum çünkü Nijer'in büyük bir askeri gücü yok. Nijer'in ordusu 11 bin askeri geçmez. Hiçbir askeri imkana sahip değil. Aynı şekilde Mali'nin toplam 13 bin askeri bulunuyor. Burkina Faso'nun ordusundaki asker sayısı 10 binden daha az. Türkiye son 20 yılda siyasi ilişkiler ve yatırımlar açısından Afrika'daki varlığını büyük oranda arttırdı. Türkiye şu an birçok Afrika ülkesinde bulunuyor. Türk Hava Yolları şu an Afrika'nın 43 noktasına uçak seferi düzenliyor. Örneğin Nijer'in Türkiye ile çok güçlü ilişkileri var. Türkiye başkent Niyavi'de büyük bir havalimanı inşa etti. Orada birçok Türk şirketi ülkenin altyapısına dair yatırım yapıyor. Türkiye bu şekilde birçok ülkede varlığını sürdürüyor.